Herkese merhaba, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yakışıklı Burak Özçivit'in bugün doğum günü arkadaşlar ve doğum gününden güzel fotoları sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, sizlere güzel bir video hazırladım. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi Burak Özçivit Fahriye Evcen'le evli. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.